Gaziantep'te Sait Kurt, boşanma aşamasındaki eşi İpek Kurt'u pompalı tüfekle öldürdükten sonra aynı silahla canına kıydı. Olay Gaziantep'in Karşıyaka mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre ağabeyinin evinde kalan ve boşanma aşamasında olan 24 yaşındaki İpek Kurt ile 30 yaşındaki Sait Kurt arasında tartışma çıktı. Evin önünde başlayan tartışmanın büyümesiyle birlikte Sait Kurt yanında bulundurduğu pompalı tüfekle İpek Kurt'a ateş etti. Sait Kurt ardından aynı tüfekle kendi kafasına sıkarak canına kıydı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından Sait Kurt'un hayatını kaybettiğini belirledi. Ağır yaralanan İpek Kurt ise kaldırıldığı Şehit Kamil Devlet Hastanesi'nde doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Sait Kurt'un cenazesi olay yerinde yapılan incelemenin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Olayda hayatını kaybeden çiftin ise 8 yıllık evli ve 3 çocuklarının olduğu öğrenildi.